Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karpuz gibi görünen ıspanaklı pasta yapacağız. Karpuz dilimli ıspanaklı pasta için gerekli olan malzemeler 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ıspanak püresi, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 2 su bardağı un. Bu kekimiz için gerekli olan malzemeler. Üzeri için krem şanti, çilek sosu ve damla çikolata. Ve krem şanti yapmak için 1 çay bardağı süt kullanacağız. İlk olarak ıspanak püremizi yapmakla başlıyoruz. Ben yaklaşık 15-20 dal kadar buzluğuma ıspanak koymuştum. Onları çıkarttım. Bir tencere içerisine koydum. Üzerine biraz su koyup biraz kaynattım. Ve kaynattığım ıspanaklarım güzelce kaynadı ve yumuşadıktan sonra çırpıcıyla, yani eziciyle şimdi ezeceğim. Onun için uygun bir kaba alıyorum. Ezici yardımıyla ıspanaklarımı biraz su kattıktan sonra ezmeye başlıyorum. Ispanak püresi böyle yapılıyor. Fazla gelirse bir su bardağına ayarlayın ki fazla aromasını vermesin. Gerçekten doğal bir şekilde nasıl renk verebilirim diyorsanız yeşil rengi ıspanakla yapabilirsiniz. Yani doğal gıda boyası kullanarak ıspanakla çok güzel renklendirici olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ıspanağımı yaptım, bir kenara koydum soğuması için. Kekimin kalan malzemelerini şimdi bir kaba aldım. İlk önce 4 adet yumurtamı, bir su bardağı şekerimi aldım. Mikserle güzelce 4-5 dakika kadar çırptım. Çırptıktan sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağımı çırpmaya devam ederken yavaş yavaş ekliyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozunu ekle diyorum. Bu işlemleri yaparken çırpmaya devam ediyorum. Şimdi bir paket vanilyamı da ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir su bardağına denk gelen ıspanaklı püremi harcımın içerisine koyuyorum ki yeşil rengini vermesi amaçlı. Güzelce karıştırdım. 2 su bardağı unumu da yavaş yavaş koyuyorum. Benim kullandığım kap biraz malzemelerime küçük geldi. Ondan dolayı kabınızı daha büyük tercih ederseniz etrafa un sıçratmamış olursunuz.
Ramazan'da iftardan sonra ve artık yaz gelmeye de başladı. Yaz akşamları için de çok güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Üzerine ben hazır çilek sosu kullandım ama siz dilerseniz zaten pazarlarda, manavlarda satılıyor çilek. Kendiniz de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kek harcım çok güzel oldu. Şimdi yağladığım kalıbıma dökeceğim. Kalıbım tart kalıbı kullandım. Çünkü ortasında boşluk olmasını istiyorum. Ama siz direkt yuvarlak kalıpta kullanıp biraz ortasını açabilirsiniz. Yağladıktan sonra kalıbımı güzelce harcımı döktüm. Fırınımı 180 dereceye getirmiştim. 180 derecede pişene kadar yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. Kontrolünü de sürekli açmayın ama 20 dakika geçtikten sonra bir kürdan yardımıyla kekinize batırın. Eğer kekinize kürdan gelmiyorsa kekiniz pişmiş demektir. Kekimi fırına verdim. Kekim fırındayken krem şantimi ve çilek sosumu da hazırlamak istiyorum. Çünkü krem şanti dolapta dinlenecek. Yalnızca bir paket krem şanti kullandım. Bir kutunun içerisinden 2 tane çıkıyor. Ben bir paket krem şantiyi bir çay bardağı süt ile güzelce çırptım. Katılaştıktan sonra dolaba koydum. Bu sırada da çilek sosumu hazırlıyorum. Bir paket çilek sosumu bir su bardağı suyun içerisine alıp ocakta yaklaşık 1-2 dakika kadar güzelce kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi katı bir kıvam olmuyor çok fazla. Çilek sosumu da kenara aldım. Artık ıspanaklı kekim fırından çıktı. Şimdi sunum yapacağım tabağa ters çevireceğim. Ben tart kalıbımı Migros marketlerden almıştım. 16 TL civarındaydı indirim varken ve gerçekten çok güzel. Hiçbir şekilde yapışma dahi olmuyor. Gördüğünüz gibi ortası boşluk oldu. Rengi şahane oldu ve çok kolay bir şekilde kalıptan çıktı. Şimdi kekimi birazcık soğumaya bırakıyorum. Çünkü üzerine krem şantiyi süreceğim ve kekimin biraz soğuk olması gerekiyor. Krem şantiyi dolaptan çıkartmıştım. Biraz vakit geçtikten sonra şimdi krem şantimi kekimin üzerine sürüyorum. Kekim hala biraz sıcak olduğu için krem şanti birazcık sorun çıkartabilir ama zaten dolapta biraz bekletebilirsiniz eğer bu süreç kötü olursa. Krem şantimi sürdüm ve çilek sosumu üzerine koyuyorum.
Çok güzel bir görüntü olmadı mı? Çilek sosum bir paketi tam yetti. Fazlası da kalmadı. Şimdi kenarlarına doğru da koyuyorum ki boşluk kalmasın. Yani altındaki krem şanti gözükmesin. Güzelce yaydırıyorum. Şimdi çilek sosumu hazırladım. Çilek sosumu hazırladıktan sonra artık karpuz şeklinde ve karpuz görüntüsünde oldu. Tek eksik karpuzun çekirdekleri. Bundan dolayı damla çikolatayı da karpuz çekirdeği gibi gösterdim. İşte tarifim bu kadar. Şimdiden deneyen herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve daha birçok tarif için beni takipte kalıp abone ol butonunun yanındaki zile basmayı unutmayın. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Herkese karantinada mutlu, güzel ve dolu dolu bir vakit geçirmenizi diliyorum. İyi günler diliyorum.